Gaziantep'te kurutmalıklar Oğuzeli, Nizip, Karkamış ve Araban ilçelerinde üretiliyor. Her çeşit sebzeden kurutmalığı yapılan Gaziantep'te kurutmalık sezonu açıldı. Kurutmalık çeşitlerinden kuru patlıcan, biber, acur ve kabak fiyatları belli oldu. Geçen yıl kurutmalık patlıcan ve biber seksen doksan liraya satılmıştı. Bu yılsa kurutmalık patlıcan ve biber fiyatı yüz yirmi lirayı gördü. Kuru kabak fiyatı geçen yıl seksen liraya satılırken bu yıl resmen iki katına ulaştı. Geçen yılın fiyatları bu yılki fiyatlarla kıyaslanınca yüzde yüz yirmi beş zam geldiği gözlemlendi. Tarlalarda patlıcan biberler toplanmaya başladı. Kurutmalığın göz bebeği olan Antep patlıcanında fiyat arttı. Düzümü elli adet olarak satılan Antep patlıcanı yüz yirmi liradan satılıyor. Bu artış üreticiler tarafından normal karşılandı. Biber çeşitliliği olduğu için düzüm fiyatı çeşidine göre farklılık gösteriyor. Acı biber dolmalık doksan liradan, tatlı biber dolmalık yüz liradan ve kapya biber yüz yirmi liradan alıcılara satılıyor. Kabak kurutmasının düzümü yüz elli liradan satılıyor. Geçen yıla oranla resmen iki kat artış yaşanması gözlerden kaçmıyor. Acur kurusunun düzümü ise seksen beş liradan satılmakta. Bu fiyatlar sezonun başında cep yakıyor. Tüketiciler bu artış konusunda mutsuz.